Herkese yeni bir ETS videosundan selam arkadaşlar. Bugün ETS 2'de Mercedes'le beraberiz. Eski kasa bir Mercedes'imiz var bugün. FPS'imiz vesaire güzel. V8 Mercedes'le beraberiz. Modelini yaklaşık tam olarak bilmiyorum ama görmüş olduğunuz gibi arkada Volvo kepçemiz var abi. Lan ben de diyorum sıfır kamerasındayız. Niye sağa sola oynuyoruz? Arkamızda lowbed dorsemiz var. Şu şekilde tonajını 26 ton. Ekskavatör varmış. 27 tonluklu lastikli ekskavatör. Bu dolum yapmak için herhalde lan. Pancar dolumu falan o tarz şeyler dolum yapmak için herhalde. Volvo EW240 E'ymiş. MH 26 ton. Şimdi biz yeni bir harita buldum. O haritadayız. Onu göstermeden önce görmüş olduğunuz gibi yükümüz, lowbed dorsemiz ve yükümüz olmak üzere güzel bir yere geldik. Mercedes'i de hemen sizlere birazdan göstereceğim. Aracımız bu şekilde, yükümüz bu şekilde. Şöyle bir klasik bir eski kasa Mercedes yaptım abi. Sesi falan gayet güzel, şık. Şimdi şuradan hemen far ayarı diyelim abi. Şunu kafamız canlandı. İnşallah donmam. Şu an donmuyorum. Güzel. Donmama olayı gerçekten güzel. Mercedes klasik Speed bilmem bir şey falan filan filan. Modeli yazmıyor. Büyük ihtimal 1980-90 modellerinde. Ortalama o şekilde. Normal böyle eski alçak kabin, yüksek kabin olmak üzere iki çeşit kabini var. Ben yüksek kabini tercih ettim. Şaseleri var. 6x4. 6x4 lastikli, bu depolu. 900 litre biraz daha fazla alıyor. 600 litreli 6x2'miz, 4x2 yine burada 900 litre, 600 litre olmak üzere şaselerimiz de mevcut dostlar. Sonra motor seçeneklerimiz var. 530 olmak üzere en yüksek motor seçenekleri, 340'ta en düşükleri seçebiliyorsunuz. Şanzımanımız 8+1 var. 12 vites 8+1 retarderli, retardersiz var mı? Yok, hep retarderli. Diferansiyelleri falan bir düşük. Diğerlerinin yüksek. İki tane iç kabinimiz var. Şu şekilde içerisi değişiyor. Onun haricinde iki tane, hatta üç tane şey var. Skin paketleri var. Şu güzelmiş mavi aslında. Veya kendi orijinal iki tane renk vermiş. Buradan renklerini kafanıza göre oynayabiliyorsunuz.
Veya şu şekilde kırmızıda falan yapabiliyorsunuz. Veya buradan şu kırmızı olsun, beyaz olsun, siyah olsun vesaire vesaire. Mesela aracın rengi beyaz olsun gibi gibi. İçerisinde veya dışarısında çok fazla oynama yok. Ön tamponları falan ekleyebiliyorsunuz. Arkaya şu şekilde çamurluklarını ekleyebiliyorsunuz. Yanlara etek ekleyebiliyorsunuz. İşte bayağı güzel şeyleri var. Mesela full kapatıyor. Egzoz ekliyor. Şu arayı kapatıp açabiliyorsunuz. Yanlara yan deflektör veya tepeye ekleme yapabiliyorsunuz. Bu şekilde dostlar. Ben aracı gerçekten beğendim. Güzel bir araç. Bugün Malatya haritasındayız. Yeni duyanlar için tekrar söyleyeyim. Malatya haritasındayız abi. Harita normal oyunun kendi orijinal haritasında çalışıyor. Şu şekilde normal orijinal haritada çalışıyor. Fakat şöyle bir sıkıntısı var. Şu arada yol yok. Yani şu araya gidemiyorsunuz. Ben bugün şuralara kadar falan gelmeyi düşünüyorum. Şuraları falan birazdan göreceksiniz. Yakınlaştırma modunu keşke ekleseymişim ama ekleyemedim. Harita şu kadar. Bu kadar Malatya diye geliyor. İki tane mod dosyası olması gerekiyor. Modun linkini attığım zaman mod yapımcısı def dosyasını atmış. Bilginiz olsun dostlar. Oradan iki dosyayı indirip unutmazsam o linki de eklerim. 3 tane linke ekleyip koyarım. Oradan girip bakıp oynayabilirsiniz. Bu arada güncel video atacağım direkt saat 8'e doğru yetişir diye düşünüyorum. 9 saat şu an 7. 7.30 eğer yetişmezse 8 diye tahmin ediyorum. Aracın sesi gerçekten güzel bir sesi var. Şu şekilde öyle biraz da basalım abi. Uzunlarımız bu şekilde. İki tane normal kornası var. Standart kornaları. Koltuk ayarına bir gelelim. Çok az bir şey. Bir oynama yapacağım. Onun haricinde fazla bir oynama yapmaya gerek yok. Aracımız bu şekilde dostlar. Bir 10-15 dakikalık bir video yapacağım. Harita güzel bir harita. Fakat dediğim gibi hatta ufaktan şöyle bir sıfır kamerasıyla gezeyim sizler için. Bu şekilde köyler falan var. Buradan girişler çıkışlar falan. Biz buradan bu şekilde gideceğiz.
Arapgir diye bir ilçesi mi, kasabası mı artık onu bilmiyorum. Büyük ihtimal ilçesidir Malatya'nın. Bu şekilde gidiyor. Yani zaten Malatya bu şekilde boz bir arazi. Bu şekilde gidiyor. Gittiği yere kadar. Mesela burada da bir tane şehir var. Arguvan. Bayağı bir ilçeleridir büyük ihtimal. İlçeleri falan var. Girip bakabilirsiniz. Küçük bir harita. Biz bugün oradan gideceğiz abi. Aracın sesi falan nasıl? Şöyle bir... Ulan Samet. Adama mesaj atıyoruz. Daha yeni dönüyor. Buradan da selam olsun ona. Bu arada vitesimiz araçla o kadar oynadık ki. A1 2 3 4 diye mi gidiyor? Hadi. Araç otomatik dostlar bu arada. Aracı otomatik kullanıyormuşuz. Ben de diyorum niye şey yapmıyor ya. Bunu ben bir manuele çekeyim abi. Hemen manuele aldım. Abi bu aracı manuel kullanacaksın ya. Vites yeri var. Vites oynamasa da manuel yani. 27 tonluk bir ekskavatörümüz var. Arapgir'den de çıkıyordu abi. Güzel bir harita dediğim gibi. Daha yapım aşamasında. Umarım o sıkıntılı eksik olan yerlerde yapılır. 1, 2, 3. 3 kademeli retarderimiz de mevcut.
İnşallah dediğim gibi yapılır. Bu arada ayarlarını vesaire hiçbir şeyini yapmamışım. Direkt oturduğum gibi girmişim. Sıkıntı yok abi. Videoyu yetiştirmem lazım. Sizler için taze taze sıcak sıcak fırından çıkarıp size vereceğim abi. Hiç edit falan uğraşmayacağım. Bilginiz olsun. Yanlışım veya eksiğim varsa kusurumuza bakmayın abi. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sizler de kanalımıza abone değilseniz hala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Yolları falan güzel. Fakat dediğim gibi navigasyonu görmüyor. Hatta şunu şuradan bir kapatayım. Navigasyonu görmüyor ama eklenti yaptığınız zaman birkaç yerlerini sizlere gösteriyor. Yolları gördüğünüz gibi dümdüz yol. Boz bir arazideyiz. Endemeli falan. Malatya yolları da bu şekilde. Retarderi falan çok işlemiyor ha. Ha. Varmış lan. Yakınlaştırma var. Saat olayı var. Güzel yani. Ben beğendim. Ufak tefek dediğim gibi eksikleri var. O yüzden haritayı hem sizlere göstermek amacıyla hem de keyifli yolları var. Rampası falan var. Oo, yol konvoy olmuş lan. Abi beni geçin derim ama rampada biraz zor. Dörtlerimizi de yakalım. Kuyruk oluştu ama yapacak bir şeyimiz yok. Arkada 26 ton muydu? Onu bile unuttum lan. Aynen. 26 ton makine var yani. Az önce bir fotoğraf alayım derken <laughs> biraz uğraştım. Ama sıkıntısız bir şekilde de çıktım. Maşallah güzel araç ya. Aracın çekişinde falan bir sıkıntı yok. Abi bizi geçti. Helal olsun.
Burada hız limitimiz bu arada 80'miş. Biz gidebildiğimiz kadar gidiyoruz abi, sıkıntı yok. Büyük ihtimalle video 7.30'a gelir. Çünkü birazdan videomuzu da sonlandırırım. Harita dediğim gibi bu şekilde kısa bir harita. Ama güzel, keyifli bir harita. Rampaları seviyorsanız, yokuşları, rampa aşağı falan seviyorsanız oynanır bir harita. Hani düz bir arazide değil de virajları, hafif virajları var. O da sizi mutlu eder. Ama haritanın eksikleri var tabi. Bunu da göz arkası etmiyoruz. Yani bizler oynayacağız ki oynadığımız zaman eksiklerini göreceğiz. Hası bize sıfır full eksiksiz bir harita daha doğru düzgün gelmedi. Bazı haritalarda oynadık. Haritaların ortasından yol gidiyordu. Yol demişim ya. Siz söyleyin. Ağaç vardı yolların ortasında. Yani bu <laughs> olmayacak şeyler değil. Yapımcı büyük ihtimal yeni bir harita yaptı. İlk defa yaptı veya. Ama eline koluna sağlık. Güzel bir harita. Dediğim gibi inşallah toparlar. Bu şekilde de bırakmaz. Tekrardan eline emeğine sağlık abi. Bizim durabileceğimiz bir yer var mı? Rampaya baksana. Nasıl rampa iniyor? İyi indi. 11 ile güzel iniş yaptı. Ah be tırcı abi. Hızımı kestin ama. Ulan iveco. Polisin önünde de yaptığımız şeylere bak. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Bu arada hız limit olayı bile var. Onu bile kapatmamışım. Haritayı direkt yeni sev oluşturmanız gerekiyor. Yeni sev oluşturmanıza gerek yok gerçi. Yeni sev niye oluşturuyorsunuz ki? Kendi normal sevinizde bile kullanabilirsiniz. O yüzden normal sevinizde de kullanıp oynayabilirsiniz. Ben yeni sev oluşturdum. Baktım belki Malatya haritası sadece tek bütündür dedim. Ama değilmiş. Hepsi beraber olduğu için bir eklentiymiş. Ona fazla bakmadım. Sizler de benim gibi hataya düşmeyin. Ben haritaya paradır, neydi onun adı, seviyedir vesaire hepsini yapmaya çalıştım. Onlara hiç gerek yokmuş abi.
Bu arada benim durmaya hiç yerim yok ya. Sağda bir yerde falan duralım da. O virajı aşağı inelim, sağ tarafa dönüş var. O dönüşe kadar ineyim. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Buraya kadar izleyenler zaten kanala abone olmuştur. Mesela bak buralarda ot var. Bunlar illa gelişecektir, düzelecektir. Dümdüz geçirebiliyor yani. Biz bunlara fazla aldırış etmeden yolumuza baktık. İnşallah şirketler falan eklenir. Şirket yok bu arada. En büyük eksiklerinden birisi şirket de yok. Onlar falan eklenirse çok çok güzel olur. Müşteri teslimatı istiyor. Scania'cıyla yapışmayalım. Yol güzergahında durmaya hiç yer yok. Mesela onlar da biraz eklenebilir. Mesela buralara falan birkaç şey falan konulabilir. Park alanı ne bileyim. %100 harita ilerleyeceğini düşünüyorum ben. Haritanın devamı gelir diye düşünüyorum. İnşallah dediğim gibi bırakmaz. Ama benim aklımda olan şey harita 1.49'a gelir diye düşünüyorum. Yola baksana abi. Burada otobüsle indiğinizi falan düşünsenize ne retarderler döner. Ne retarder sesleri çıkar. Mesela bak burada ortada duruyor. Tabelalar. Çalışma varmış. Ben şuraya geçeyim abi. Abilerimiz geçsin. Evet dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir tekrardan. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.